Herkese selamlar, saygılar. Nuru Şah ötemiz sonsuz. Rahatsızlığınız hakkında yorum kısmına bilgi yazın, şifanıza vesile olayım.
İnsanlar bir saatlik kulaklar bir saat 85 saatlik
<clears throat> Yorum kısmına <clears throat> bilgi yazmanızı bekliyorum.
Alerji nedeniyle zor nefes alıyorum. Oğlum üniversite sınavına girecek, heyecanlı ve el terlemesi çok oluyor. Emine Hanım, sizi canlı yayına almak istedim. Olmadı. Telefon yazmışsınız. İnme iniyor. <clears throat> İnme indi ne demek acaba? Yani Allah korusun. Felç gibi bir şey değildir inşallah. Arayalım. Emine Karaoğulları. Emine Hanım'a bağlanamadık.
Merhabalar.
Merhabalar,
Kendinizi göstermeyin lütfen. Hayırlı Ramazanlar.
hayırlı Ramazanlar.
Lütfen söyleyin, ne çalışacağız, nedir?
Kendimle ilgili çok uzun yıllardır tembel bağırsak problemim var. Gözlerimde yakını görmekte, okumakta zorlanıyorum. Bu var. Duygusal olarak biraz psikolojik duygu durumları var. Onlara çalışabiliriz hocam. Ya da çocuğumda kıl dönmesi var.
Tamam, bir de
Bir de ona çalışabiliriz.
tamam. Çocuğunuz yanınızda mı?
Yok, şu anda yanımda değil.
Tamam. Aslında çocuğunuzdaki kıl dönmesini yazdınız. Onun için aradım. Hani kıl dönmesi, onun hemen dışarı atılmasını görmek kolay olacaktı.
Ama
O gözlemlenebilirdi. O yüzden sordum. Peki tamam. Şimdi sizdekileri çalışalım. Yeniden söyleyin, sizdeki tembel bağırsak rahatsızlığı dediniz. O ne sorunlar yaratıyor?
kabızlık yani bir destek olmadan affedersiniz hani çalışmıyor.
Tamam. Şu anda peki ağrısı var mı?
Ağrısı yok ama biraz herhalde psikolojik olarak etkiliyor.
Tamam. Ah, Allah şükür. Peki başka ne var?
Omuriliğimin tam ortasındaki bir kemikte ağrı var.
Nerenize denk geliyor? İki kürek kemiğin arasında mı, belinize mi?
İki kürek kemiğimin arasına.
Evet. Efendim?
İki kürek kemiğimin arasına.
Şimdi ağrısı az mı çok mu?
Şu anda az çalışmalarınıza katılıyorum. Yani onun etkisi mi bilmiyorum ama şu anda ağrıyı hissetmiyorum. Normalde şurada.
Sesiniz gelmiyor.
Şu anda ağrısı azalmış görünüyor hocam. Çalışmalarınıza katılıyorum. Onunla alakalı olabilir. Dokunduğum zaman Ha, çok bayağı azalmış zaten. Ama bu bağırsak için ve çocuğumun kıl dönmesi için çalışabilirsek çok sevinirim.
Tamam. Kapatın gözünüzü.
Tamam.
Benim eğitim sistemimin adı nedir?
Refik Korkmaz Eğitimleri.
Haydi. 36 defa bunu tekrarlayın.
Sesli olarak mı?
Evet. Hayır, içinizden tekrarlayın. İçinizden. Ekran başındaki dostlar, sizlerin de şifasına vesile olmaya çalışıyorum. Sizler de 36 defa içinizden Refik Korkmaz Eğitimleri diye tekrarlayınız.
Tamamladım hocam.
Tamam, biraz bekleyin. Ben bu arada bir arkadaşıma sesli mesaj atacağım. Mehmet Bey selamlar. Nuru şahitimiz sonsuz. Şu an kızınızın burun tıkanıklıklarının yok olması için bir kez daha çalıştım. İnşallah şu anda %60 faydamız dokunan durum %100 fayda dokunmuş hale gelir. Selamlar, nuru şahitimiz sonsuz. Sizin isminiz ne?
Benim mi?
Evet.
Benim ismim ben.
Tamam. İsminizi vermeyin.
Tamam.
Vermek istemiyorsunuz galiba.
Evet.
Tamam. Haydi açın gözünüzü. Şimdi nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Çok heyecanlı hissediyorum.
Yani ağrılarınız, rahatsızlıklarınız yok oldu mu?
Gevşemiş hissediyorum bedeni.
Tamam. Haydi size hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar, uğurlar olsun.
Rahatladım. Teşekkür ediyorum.
Şimdi umarım daha iyisinizdir her açıdan.
Evet, evet.
Valla ben de size teşekkür ederim. Ağzınızdan bir teşekkür ederim lafı bile bin bir zahmetle çıktı.
Ya hocam. Şimdi ben telefonda sizi dinliyorum, böyle bazı bağlanıyorsunuz, insanlar gerçekten konuşmuyorlar ve ben de diyorum niye konuşmuyorlar, ama hakikaten çok hiç beklemediğim bir anda bağlandık. Böyle heyecanlı ne diyeceğimi bilemiyorum, böyle çok
İnsanlar Allah razı olsun hocam, elinize yüreğinize sağlık, teşekkür ediyorum der.
tuhaf bir durum. Evet, evet, evet. Allah razı olsun hocam, gerçekten çok sağ olun. Minnettarım. Bunu ifade edemiyorum belki. Zaten bir iletişimde sorunum da var benim. Birçok sorunlarım var. Ve bu konuyla ilgili belki bu konuyla da ilgili faydası olur inşallah. Ama çok
Oldu, oldu.
çok Allah razı olsun, çok teşekkür ederim. Sizi çok böyle hayretle ve hayranlıkla izliyorum. Hatta size de yazdım, bakın oğlumda da 8-10 tane sihir vardı. Bir çalışmanıza katıldım canlı yayında ve çok hayretler içinde kaldım. Hepsi geçti. Yıllardır geçmiyordu.
Demek ki ben az önce kızmasaydım hiç bunları söylemeyecektiniz. Ne bir Allah razı olsun diyecektiniz ne de oğlunuzda benle çalıştığımızı bile hatırlamıyorum. Bunun olduğunu söylemeyecektiniz. Biraz duygularınızı anlatın ya, açık olun.
Evet, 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 anlatmam lazım.
Size hayırlı günler, uğurlar olsun. Güle güle.
Bu konuda çok sıkı.
Şimdi canlı yayını kapatayım, bir kez daha açayım arkadaşlar.